Sürtünmesiz yatay düzlem üzerinde ok yönünde hızlanan deney arabası üzerindeki K cismi kaymadan araba ile birlikte hareket etmektedir. Buna göre K cismine etki eden kuvvetler hangi seçenek doğru olarak verilmiştir? Fs sürtünme kuvveti, G ağırlık, N tepki kuvveti. Arkadaşlar bu cismin ağırlığı yer çekiminden kaynaklı aşağı doğru mg kadar gelir. Bu mg'li kuvvetten kaynaklı K cismi arkadaşlar aşağı yönlü hareket etmek ister. Harekete zıt yönlü yüzeyde sürtünme kuvveti oluşur. Burada arkadaşlar araba ok yönünde hızlandığından dolayı yüzeyde bir kuvvet oluşur. Yüzeyde arkadaşlar bu kuvvete tepki kuvveti uygular. N olarak gösterdik. Buradaki kuvvet diyagramı arkadaşlar bu şekilde. Seçeneklere baktığımızda bu durum A seçeneğinde verilmiştir. Sürtünmesiz eğik düzlem üzerinde tutulmakta olan buz parçası K noktasından serbest bırakılıyor. Buz parçası KL arasında hareket ederken eridiğine göre ivme zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Buzun kütlesi M kadarsa buzun ağırlığı mg kadar gelir. Mg'nin düzleme paralel ve dik bileşen olacak. Ortam sürtünmesiz olduğundan dik bileşen önemli değildir. Açı alfa kadar olduğundan paralel gelen bileşen büyüklüğü mg sin alfa kadardır. Net kuvvet eşittir M çarpı A olduğundan net kuvvet bakın mg sin alfa kadar geldi. Cismin kütlesi M çarpı A dediğimizde hareket ivmesinin büyüklüğü G çarpı sin alfaya eşit oldu. Buz hareket ederken kütlesi eridiği için azalır. İvmenin büyüklüğü yer çekimine ve açıya bağlı olduğundan hareket boyunca ivme büyüklüğü değişkenlik göstermez. Doğru cevabımız C seçeneğinde verilmiştir. Sürtünmesiz buz pisti üzerinde Ebru ve kızı Zeynep şekildeki gibi birbirine dokunmaktadır. Birinci deney, Ebru'nun patenleri yatay düzlem üzerine sabitlenip Ebru Zeynep'i F kuvvetiyle ittiğinde Zeynep'in harekete başladıktan T süre sonra hızının büyüklüğü VZ, ivmesinin büyüklüğü AZ, etkeden net kuvvetin büyüklüğü FC oluyor. İkinci deney, Zeynep'in patenleri yatay düzlem üzerine sabitlenip Zeynep Ebru'yu F kuvveti yatay olarak ittiğinde Ebru'nun harekete başladıktan T süre sonra hızının büyüklüğü VE, ivmesinin büyüklüğü AE, etkeden net kuvvetin büyüklüğü FE oluyor. Buna göre grafiklerin hangileri doğrudur? Arkadaşlar Newton F eşittir M çarpı A demiştir. Burada her iki deneyde de etkeden kuvvet büyüklüğü aynı. Kütlesi büyük olan sistemde hareket ivmesi daha küçük olacak. Ebru ve Zeynep'e baktığımızda arkadaşlar Ebru'nun kütlesi M Ebru büyüktür M Zeynep olduğundan bu durumda Zeynep'in hareket ivmesi Ebru'nun hareket ivmesinden daha büyük olur. Birinci grafiğe baktığımızda arkadaşlar bize Ebru ve Zeynep için hız grafikleri verilmiş. İvme büyükse T süre sonunda hızındaki değişim de büyük olacak. Zeynep'in ivmesi büyük olduğundan T süre sonra Zeynep'in hızı Ebru'nun hızından daha büyük olur. Birinci grafiğimiz doğru.
Arkadaşlar Zeynep'in ivmesinin Ebru'nunkinden büyük olacağını söylemiştik. İkinci grafiğimiz hatalı oldu. Bu grafikte Ebru'nun ivmesi daha büyük verilmiş. Etkeden net kuvvet. Arkadaşlar burada Zeynep ve Ebru eşit ve F kuvveti ittiği için uyguladıkları kuvvetler eşit olduğundan net kuvvetler de aynı olacak. Grafiğimiz doğru. Doğru cevabımız 1 ve 3 D seçeneğinde verilmiştir. Yatay düzlem üzerinde sabit hızla hareket eden arabanın tavanına G ağırlıklı K cismi şekil 1'deki gibi bağlanmıştır. Arabanın hızı değiştirildiğinde K cismi şekil 2'deki konumda düşey doğrultu ile alfa açısı yapacak şekilde hareket ediyor. Buna göre yargılarının hangileri doğru olabilir? T üssü ip gerilme kuvveti T gerilme kuvvetinden büyüktür. Arkadaşlar başlangıçta şekil 1'de K'nın ağırlığı mg kadar geldiği için T gerilme kuvvetinin büyüklüğü mg kadardır. K'nın ağırlığı mg kadar iken cisim bu şekilde dengede kaldığında T üssü gerilme kuvvetinin bakın bir yatay bir düşey bileşeni olacak. Açı alfa kadarsa şurası alfa kadardır. Bu durumda T üssü çarpı cos alfa eşittir mg kadar olduğundan T üssü mg'den büyük olmalı. Bu durumda T üssü T'den daha büyük olur. Birinci ifademiz doğrudur. Araç ok yönüyle hızlanmıştır. Araba arkadaşlar hızlandığında cisim geriye doğru hareket eder. İfademiz doğru. Ortamın yer çekim ivmesi daha büyük olsaydı yer çekim ivmesi arttığında ağırlık artar. Ağırlık artarsa alfa açısı başlangıç durumuna göre daha küçük olurdu. İfademiz doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. Ağırlığı önemsiz iplere bağlı X, Y cisimleri ve sürtünmesiz makaralarla kurulan şekildeki sistemlerde şekil 1'de X'in ivmesinin büyüklüğü 10 metre bölü saniye kare, şekil 2'de 5 metre bölü saniye karedir. Buna göre Y cisminin kütlesi kaç kilogramdır? Arkadaşlar burada X'in ağırlığı aşağı doğru mg kadar gelir. Burada X'in kütlesini m kadar dediğimizde burası 10m kadar yaptı. Kuvvetin büyüklüğü 40 Newton ise ip değişmesi kuvvet değişmez 40 Newton gelir. Sistem yukarı doğru hareket ettiği için net kuvvetin büyüklüğü 40 eksi 10m eşittir. Cismin kütlesi m kadar demiştik. İvmesinin büyüklüğü 10. Bu durumda 40 eksi 10m eşittir 10m'den. Buradan m eşittir 2 kilogram yaptı. Demek ki x'in kütlesi 2 kilogrammış. Bu durumda x'in kütlesi 2 kilogram ise şekil 2'de x'in ağırlığı 20 Newton yapar. Y'nin kütlesini my kadar dediğimizde bu durumda y'nin ağırlığı 10 tane my kadar geldi. Sistem aşağı doğru hareket ediyorsa y'nin kütlesi x'in kütlesinden daha büyüktür. Bu durumda net kuvvetin büyüklüğü 10 tane my eksi 20. Toplam kütlemiz my artı 2 çarpı hareket ivmesi 5 oldu. Bu durumda arkadaşlar 5'i dağıtıyorum. 10 tane my eksi 20 eşittir 5 tane my artı 10 oldu. Bu tarafa gönderdim. 10'dan 5 çıkarttık. 5 tane my. Diğer tarafa gönderdiğimde 30 yapmış oldu. Buradan my'nin büyüklüğü 6 kilogram olmalı. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir.
M ve 2M kütleli K ve L cisimleri kullanılarak şekilde 2, 1, 2 ve 3 sistemler oluşturuluyor. Birinci sistem sürtünmesiz, 2 ve 3. sistemler sürtünmeli olup sürtünme katsayısı sabittir. K ve L cisimleri aynı anda serbest bırakıldığında harekete geçtiklerine göre hangi sistemlerde cisimler arasındaki uzaklık değişmez, eğik düzlemler yeterince uzundur? Arkadaşlar birinci sistem sürtünmesizmiş. Cismin ağırlığı arkadaşlar K cisminin mg kadar gelir. MG'nin bir tane düzleme paralel ve bir tane düzleme dik bileşeni vardır. Paralel gelen bileşen büyüklüğü mg sin alfa, dik gelen bileşen büyüklüğü de mg cos alfa. Ortamda sürtünme olmadığından buradaki bileşen önemli değildir. K cismi için birinci sistemde arkadaşlar net kuvvetin büyüklüğü K için yazıyorum. Buradan mg sin alfa geldi. Net kuvvet m çarpı A olacağından bakın m'ler sadeleşti. K'nın hareket ivmesi A, G çarpı sin alfa oldu. Sürtünmesiz düzlemde hareket ivmesi ortamın yer çekimine ve açıya bağlı. Burada K ve L cisimleri için kütlenin büyüklüğü ivmeyi etkilemiyor. Biz demek ki bu cisimleri serbest bırakırsak burada K ve L cisimleri aynı ivmeyle hareket ettiği için hızlarındaki değişimler aynı olacak. Aynı sürede hız değişimleri aynı olduğu için aradaki uzaklık değişkenlik göstermez. Birinci seçenekte uzaklık değişmiyor. İkinci şekle baktığımızda K'nın ağırlığı arkadaşlar mg kadar geldi. Paralel bileşen büyüklüğü mg sin alfa, dik bileşen büyüklüğü mg cos alfa. Ortam sürtünmeli, sürtünme katsayısı K kadar olsun. Cisim aşağı doğru harekete başladığı için sürtünme kuvveti buna zıt yönlü gelir. İkinci şekilde arkadaşlar K cismi için biz burada kuvvetleri yazalım. Sürtünme kuvvetini yazıyorum arkadaşlar. Bu K çarpı N kadardır. K çarpı yüzeyin tepki kuvveti yüzeyden geçen dik kuvvet olan mg cos alfaya eşit olmalı. Burada arkadaşlar net kuvveti yazmak gerekirse net kuvvet mg sin alfa eksi kmg cos alfa. Net kuvvet kütle çarpı hareket ivmesidir. M'leri sadeleştirdiğimde ortak olduğu için burada G çarpı sin alfa eksi KG cos alfa eşittir hareket ivmesi oldu. Hareket ivmesinin büyüklüğü yer çekimine bağlı. K ve L'nin bulunduğu ortamın yer çekimi sabit olduğu için aynı, sadeleştirdim. Açıya bağlı. K ve L'de sin alfa aynı olduğu için sadeleştirdim. Ortamdaki K aynı, sadeleştirdim. Yer çekimi aynı ve açı aynı. Demek ki ortam sürtünmeli de olsa hareket ivmesinin büyüklüğü K ve L cisimleri için aynı olacak. Aynı ivmeyle K ve L cisimleri hareket ettiği için aralarındaki bakın şuradaki D uzaklığı hareketleri boyunca değişkenlik göstermeyecek. Aynı işlem arkadaşlar üçüncü şekilde de geçerli. Cismin kütlesi ne olursa olsun burada aradaki uzaklık cisimler aynı ivmeyle hareket ettiği için değişkenlik göstermeyecek. Sistemler serbest bırakıldığında bu durumda 3 sistemde de iki cisim arasındaki uzaklık değişkenlik göstermez. Doğru cevabımız E seçeneğiyle verilmiştir.
Sürtünmesiz eğik düzlem üzerindeki X cismine F kuvveti etki ediyor. X cisminin hareket ivmesinin büyüklüğü hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar buradaki kuvvetin bir tane yatay ve bir tane düşey bileşeni olacak. Açının dokunduğu tarafa kos geldiği için yatay bileşen F çarpı kos alfa kadar, düşey bileşen de F çarpı sin alfa kadardır. Ortam sürtünmesiz olduğundan F sin alfanın önemi yoktur. Buradaki net kuvvet F çarpı kos alfa M çarpı A dediğimizde hareket ivmesi F çarpı kos alfa bölü M olmalı. Cismin kütlesine bağlı mıdır? Bakın kütle burada olduğu için cismin kütlesine bağlıdır. Kütle artarsa ivmenin büyüklüğü azalır. Kütle artarsa ivme azalır. Cismi etkeden kuvvetin büyüklüğü. Kuvvetin büyüklüğü artarsa, kuvvet büyüklüğü artarsa ivmenin büyüklüğü artar. Bağlıdır. Kuvvetin yatay düzlemine yaptığı açı. Arkadaşlar açı değişkenlik gösterdikçe yataya gelen kuvvet büyüklüğü değişkenlik gösterir. Burada alfa açısı arttıkça arkadaşlar kos alfa değeri azalır ve buradaki kuvvet büyüklüğü azalmış olur. İvme de arkadaşlar bu durumda azalır. Bağlıdır. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. Sürtünmesiz yatay düzlem üzerindeki M ve 2M kütleli KL cisimlerine yatay düzleme paralel F büyüklüğündeki kuvvet şekil 1'deki gibi uygulandığında hareket ivmesinin büyüklüğü A, K'nın L uyguladığı kuvvetin büyüklüğü ne oluyor? F büyüklüğündeki kuvvet L cismine şekil 2'deki gibi uygulandığında A ve N için ifadelerden hangisi söylenebilir? Arkadaşlar birinci sistemde net kuvvetin büyüklüğü F, toplam kütlem 3M, hareket ivmesine A1 kadar dediğimizde A1 büyüklüğü F bölü 3M kadar yaptı. İkinci sistem için net kuvvet büyüklüğü F, toplam kütlemiz 3M, hareket ivmesine A2 kadar dediğimizde hareket ivmesinin büyüklüğü yine F bölü 3M kadar yaptı. Bu durumda hareket ivmesi değişkenlik göstermez. Birinci şekilde K'nın L'ye uyguladığı kuvvetin büyüklüğüne T1, ikinci şekilde K'nın L'deki kuvvetin büyüklüğüne arkadaşlar T2 kadar dediğimizde. Birinci sistem için arkadaşlar sistem sağ tarafa doğru gittiği için direkt arkadaşlar T1 yazabiliriz. T1 eşittir kütlesi 2M, hareket ivmesinin büyüklüğü. Arkadaşlar buna A kadar diyelim. O zaman bu da A kadar oldu. A dedik. T1'in büyüklüğü başlangıçta 2MA oldu. İkinci şekle baktığımızda arkadaşlar etki ve tepki kuvvetleri eşit büyüklükte olduğundan burada arkadaşlar T2 değil de bunun arkadaşlar tepkisini kullanalım. Etki tepki eşit olacağından buradaki kuvvetin büyüklüğü yine T2 kadar yapar. Sistem arkadaşlar sol tarafa doğru gittiğinden K'ya etkeden kuvvete bakarsak T2 eşittir M çarpı hareket ivmesi A kadar. Başlangıçta arkadaşlar 2MA kadardı. Son durumda MA olduğu için tepki kuvvetinin büyüklüğü azalmış olur. Doğru cevabımız B seçeneğinde verilmiştir.
Sürtünmeli düzlemlerdeki X ve Y cisimleri ve hava sürtünmesini önemsemediği ortamdaki Z cismi V büyüklüğündeki hızlar ile şekil 1, şekil 2 ve şekil 3'teki gibi fırlatılıyor. Sürtünmeli düzlemdeki X, Y. Burada K sıfırdan farklı. Yine arkadaşlar burada K sıfırdan farklı. Burada K eşittir sıfırmış. Buna göre hangi sistemler ivmeli hareket yapar? Arkadaşlar sürtünmeli ortamda cisim hareketliyken hareket yönüne zıt yönlü sürtünme kuvveti etki eder. X cismini etki eden net kuvvet F ise kütlesi M kadarsa hareket ivmesi A kadar dediğimizde bu cisim arkadaşlar A'lık ivmeyle yavaşlama hareketi yapar. İkinci şekle baktığımızda ortam sürtünmeli. Bu cismin arkadaşlar ağırlığı aşağı doğru mg kadar gelir. Buradaki mg'nin düzleme paralel bileşen büyüklüğü mg sin alfa kadardır. Cisim aşağı doğru hareket ettiği için sürtünme kuvveti harekete zıt yönlü gelir. Bakın hareket yapabilir demiş, ivmeli hareket. Eğer burada mg sin alfa büyüklüğü farklı F sürtünme kuvveti ise sistem ivmeli hareket yapar. Eğer burada bu iki kuvvet eşit büyüklükte ise net kuvvet sıfır yapar ve sistem dengede kalır. Yani sabit hızla gider. Yapabilir dediği için eğer kuvvetler farklıysa ivmeli hareket yapabiliyor. Bunu da doğru olarak kabul ettik. Z'ye baktığımızda arkadaşlar cisim yukarı doğru hareket ederken fırlatıldığında hareketi boyunca ortamın yer çekimi ivmesiyle önce yavaşlar sonra tekrardan aşağı doğru hızlanır. O yüzden burada X, Y ve Z cisimleri ivmeli hareket yapabilir. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir.